Tatmana Games kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bambaşka bir çekiliş videosuna hepiniz hoş geldiniz. bin aboneye ulaşana kadar her yüz abonede özel bir çekiliş yapıp şanslı olan arkadaşlara Royal Pass ve U C hediye ettim. Şanslı olan arkadaşlara diyorum çünkü çekilişe katılmak için tek yapmanız gereken kanala abone olup bildirimleri açtıktan sonra çekiliş videosunu beğenmek ve yorumlara oyundaki I D numaranızı yazmaktı. Aranızda iki yüz üç yüz aboneden beri bu kanala abone olan, beni seven, attığım her videoyu beğenerek izleyen ama çekilişten hiçbir hediye kazanamamış kardeşlerim var. Haliyle ben her çekilişin kazananlarını açıkladığımda hediye kazanamadıklarını görünce hayal kırıklığına uğradılar. Çünkü kanalı hiç takip etmemesine rağmen şanslı olduğu için hediye kazananlar oldu. Ama bundan sonraki çekilişlerde artık işi sadece şansa bırakmıyoruz. Yine eskisi gibi kanala abone olup bildirimleri açtıktan sonra bu videoyu beğenip yorumlara oyundaki I D numaranızı yazarak çekilişe katılabilir ve küçük hediyeler kazanabilirsiniz. Ama büyük hediyeyi kazanmak artık sizin elinizde olacak. Bu ve bundan sonra yayınlayacağım videolarda sizin için bazı ipuçları olacak. Nasıl yani dediğinizi duyar gibiyim, şöyle açıklayayım. P U B G Mobile ile alakalı bir kelime seçeceğim ve seçtiğim bu kelimenin harflerini YouTube'da yayınlayacağım videolarda size karışık olarak vereceğim. Hemen bir örnek üzerinden gidecek olursak diyelim ki kelimemiz bootcamp. Yayınlayacağım videoların içinde ipucu olarak bazen bir, bazen iki harf birden vereceğim. Bazı videolarda ise hiç ipucu olmayacak. Siz de bu videoları dikkatlice izleyip harfleri bir kenara not edeceksiniz. Kelimede yer alan bütün harfleri tamamladıktan sonra ek olarak sıfır ile dokuz arasında bir rakam vereceğim. Bütün ipuçlarını toplayıp bulduğunuz kelimenin sonuna o rakamı da ekleyeceksiniz ve ben de Discord sunucumuzda oluşturduğum ipucu kanalına kelimeyi doğru bir şekilde yazan ilk kişiye Royal Pass hediye edeceğim. O yüzden videonun açıklama kısmında yer alan davet linkinden Discord sunucumuza katılmayı unutmayın. İpucu kanalını oluşturdum ama şu anda kilitli olduğu için kimse bir şey yazamıyor. Son ipucunun yani rakamın yer aldığı videoyu yayınladıktan sonra kilidi kaldıracağım ve cevabı hatasız bir şekilde yazan ilk kişi benden Royal Pass kazanmış olacak. Aranızda iyilik olsun diye videolardaki ipuçlarını yorumlara yazmak isteyenler olabilir. Ama bu sizin Royal Pass kazanma şansınızı düşürür, unutmayın. Ayrıca sizi kandırmak için yorumlarda videodaki harfi değil de farklı bir harfi yazanlar da çıkabilir, dikkat edin. O yüzden benden size tavsiye, ipuçlarını kendiniz toplayın ve en yakın arkadaşınızla bile paylaşmayın. Size biraz kolaylık olsun diye ilk ipucunu şimdiden veriyorum. Bir kenara not etmeyi unutmayın. Bu video içerisinde ilerleyen dakikalarda bir ipucu daha olacak. İkinci ipucunu yakalamak için videoyu dikkatlice izlemeye devam edin. Bu şekilde videoları hem daha eğlenceli bir hale getireceğimizi düşünüyorum, hem de işi şansa bırakmadan Royal Pass kazanmak artık sizin elinizde olacak. Elini çabuk tutan kazanır.
Ama çok iyi çıktı.
Bayağı güzel maç oldu ya.
Yani öbürlerine ya öbürleri de güzel ama bu ayrı.
Aynen aynen.
Bu ayrı.
Pompalı buldum. Pompalı.
Ben bir A K buldum. Şu an bir tek kask yeleğe ihtiyacım var.
Bana da onlar lazım.
Bir de Thompson buldum.
Oyun vermemekte ısrar ediyor.
üç seviye kask buldum. Bir yelek bulduysam bu iş tamamdır. Harikasın.
E ben seni kaçırır mıyım? Ben seni kaçırır mıyım?
Şurada.
Düşman görüldü.
Oynuyorum oraya, oynuyorum. Sağdan rushlayacağım.
Burada kasçık var mı?
Bir yeleğim olsa çok güzel olacak ama.
Diyor.
Ee, burada. Yanımda, yanımda, yanımda. Ya bu evde ya önümdeki evde. Önümdeki ev olabilir.
Korktum ya. Korktum ya.
Biri daha geliyor. Burada abi önümde.
Enemies ahead.
Oynadım oraya.
Ee, oynadım.
Arkandayım. Bir saniye. Arkandayım. Bas. Bravo. Adını bir de Zeus Meus koyuyorlar böyle. Oğlum siz hayırdır ya.
Bu adam mı yapmış?
Bana, benim yeleğim yok bu arada hala.
Abi gel. Tatman abi gelsene bir yanıma.
Emir çıkarıp kendi yeleğini verme ama sakın bana.
Tatman abi gel.
Hayır hayır hayır. Emir hayır hayır.
Öyle yaptım.
Al bunu al bunu.
Abi ben...
Al al bunu al.
Abi yok, video koyucu sensin.
Ne olacak canım?
Sen koyacaksın videoyu.
Önemli olan takım. Ekstra bulursanız şey yapın bana söyleyin. Kurban olduğum çıkarıyor kendi yeleğini veriyor ya.
Araba var mı?
Araba var var.
Adam var abi.
Enemies ahead.
Adam var.
Tamam süper.
Bas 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 bas. Dümdüz.
Kafa atacağım, ezeceğim onu.
Geri dümdüz.
Ezeceğim onu. Bir tane daha kay kaya arkası. Tamam baydım onu. Emir'i kaldır. Kaldırıyorum ben. Kaldırıyorum. Kaldırıyorum. Taş arkasını baydım bu arada.
Abi ya. Yani onun canı bir de aldın sen helal. Helal.
İyi vurdunuz iyi.
Bir şey bakabilir miyim?
Bunların arkadaşları nerede bunların?
Abi bunlar direkt gitmedi mi?
Yok yok. Bak bu burada geziyor.
Bakıyor dört numaraya.
Hala adam mı?
dört numaraya yardıma gidiyorum.
Aracı getiriyorum. Diyeceğim araç yok.
Araç şeyde takılı kal.
Araç telef.
Tatmana abi fazladan yedi altmış iki var mı?
Bırakırım gel. Bırakırım gel.
Aha Skull'da adam var.
Tamam basalım.
Evet.
Ne tarafında?
Tam burada.
Tamam.
Bak bu, bu tarafta. Şu camında.
Canı çok az.
Ben
Canı kaçıyor. Kaçıyor. Lan nereye gitti bu? Nereye gitti? Aşağı atladı galiba.
tava atacağım.
Cam basıyor, cam basıyor, cam basıyor. Üst katta.
Ee, Onun akıl oyunu oynayacağım. Aa, ha? Aa beni bayılttı. Beni bayılttı.
Biri daha var. Yapma, yapma, yapma. Dikkatli olun, canı çok az. Cam basıyorum.
Direkt de beni bitirmezsin ya.
Fatih sen ne ara bitti?
Kaç tane A K mermisi yedim.
Sen ne ara bitti?
Beni direkt bitirdi ya.
Abi dört numaranın can yok.
Direkt bitirmeyi oynuyor ya.
Abi bu, abi bu adam hile miydi?
Yine yine kayıp verdik ya. Bilmiyorum ki Emir.
Adam var duvar arkası vurdu beni.
Ben adama kaç tane A K L H S vurdum. Ölmedi ya.
Full rush devam oynuyoruz.
Tatmana abi tam arkada. Arkada arkada arkada.
Gördüm gördüm gördüm. Gördüm.
Ya size atamıyorum ya. Kör oldum.
Emir A V M'yi sana bırakıyorum. sekiz x'i de al. Tamam. Bak şu sekiz x şurada.
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
M yirmi dördü ben çektim.
Tatmana abi çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ay.
Ne oluyor sana?
Rahatladım be.
Araç araç.
Okan abi bir vurdum yok mu?
Rahatlamadım be.
Yaparsın Emir be.
Yapma yapma yapma.
Ya bitirin bitirmeye oynuyor. Fatman abi benim tutabilir misin? Canım yok.
Canım çok az. Canım çok az.
Bomba atıyor. Tamam helal benim tutar. Ay helal be. Abi bir an korktum dedim ki e, be, ben böyle mutlu olunca mutluluğum gidiyor diye dört kişi birden aldın ya.
Aa, can bas can bas seri can bas.
Ay vazgeçtim ben bu Scarlet altı X olayını. Buradaki M dördü ben bağlayayım.
Çok yanlış oynadılar bak. Hepsi birden sürekli arabayla turladılar etrafında. Birisi inseydi arada kalabilirdim.
Belki alabilir de.
Aynen. Aa, önümüzde adam var Emir. Sık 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 sık. Harikasın. Dikkat et, arkadaşları olabilir yakında.
Pink yat aşağı.
Var var Emir. Bu tarafa gel. Buraya gelmen lazım.
Ben öldüm öldüm ben öldüm ki ben öldüm ki ben öldüm ki.
Ya oğlum siz.
Adamlar bitirmeyi oynuyor. Abi bence sen şu anda şeyden çık oyundan, bunlara kill verme.
A few moments later.
Yaparsın be Tatmana abi. Aga be. Helal.
Ama bir şey yaramaz ki.
Abi zıplasan mı? Tatmana abi zıplasan mı?
Yok ya, bunlar şey yapmazlar. Bak görüyorum adamı ama mermi gitmiyor.
Ama yani Türk. Tatmana abi ben de görünmüyor. Aa ben de göründü ama gitmiyor. Evet. Ve alan vermedi. Adamlara verdi.
Burada biri var.
Abi abi abi. Abi yargı da attı.
Alana gideceğim alan.
Bana eve gir öleceğim.
<laughs> Yok yok, sıkıntı yok.
Yok ölmezsin.
Naneyi yemedin mi oğlum?
Bana bir iki ve bir ve bir.
Emir desene, naneyi yemedin mi oğlum sen şimdi de?
Sen şimdi nane yemedin mi?
Tatmana ben olsam şimdi G G'dim.
Aa, oha, duvar arkasından vurdu beni. Gördüm adamı ama nasıl vurdu oradan?
Tatmana bir resime bak. P U B G resmi.
Bir saniye. Bak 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 çakala bak. Yat kardeşim aşağı.
Sen botsun.
Ahmet.
O adam var ya bot, o adam bot.
<laughs>